Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi, mutlu, huzurlu bayramlar diliyoruz, değil mi Nazlı? Nazlı bugün bayram elbisesini giydi, çantasını taktı. Bugün Nazlı'yı inceleyelim mi arkadaşlar? Neler giymiş, neler yapmış bakalım.
Evet.
Nazlı Elsa'lı elbise istedi. Biz bu elbiseyi bulduk ve Nazlı çok mutlu oldu.
Kısa, kısa.
Evet, tütülü eteğiyle beraber.
Değmiyor yere.
Evet, çok güzel kısa bir etek bulduk Nazlı'ya. Önünde ne var?
Önünde Elsa ve Anna.
El, Elsa ve Anna var. Çok güzel.
Ve arkadaşı.
Evet. Nazlı bize yaklaş bakalım. Bugün ne, nasıl bir kombin yaptın? Ay bakalım. Far sürmüşsün. Pembe bir far. Çok yakışmış. Peki bu tokan? Kıyafetinle çok uyumlu. Hele çantanla aynı. Ay Nazlı, çantada mı taktın?
Evet.
Bu çantaya şekerler mi toplayacaksın?
Evet.
Tamam, bayram gezmesine çıkacağız birazdan. Nazlı bunun içine bayram şekerleri toplayacak.
Gelin size içini göstereyim.
Tamam, içine neler koydun göster bakalım Nazlı.
Gelin.
Hadi geldik. Şimdi Nazlı babasıyla da bayramlaşacak. Benimle de bayramlaşacak arkadaşlar.
Hemen şöyle.
Evet, çantasının içinde neler var bakalım.
Gözlerinizi kapatın.
Kapattık gözlerimizi.
Kapatmadık.
Kapattım. Merak ediyorum.
Karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Karıştırıyorsun. Bayram çantasının içinden bir toka çıktı. Mavi toka, kıyafetine uyumlu, çok güzelmiş.
Boyunu.
Başka ne var?
Gözlerinizi kapatın.
Kapattım yine.
Aç.
Aa, bu ne? Ben bunu bilmiyorum.
Yüz, yüz, yüz.
Bakabilir miyim? Ruj. Lip balm gibi bir şey mi?
Yüz.
Aa, burada da simlisi var. Bu da küçük mü?
Evet.
Açabilir miyim bir kere?
Açamazsın.
Açamaz mıyım? İzin verebilir misin? Göster o zaman, sen göster bize. Hayır, aç o küçük ruju bakalım bir.
Bu makasla kapanıyor.
Arkadaşlar bu rujlar e, ve Nazlı'nın gözündeki far çocuklar için uyumlu. Benim olanlardan sürmedik Nazlı'ya. Nazlı'ya ayrı e, çocuk malzemesinden aldık değil mi aşkım?
Evet.
Tamam. Hadi aç bakalım. Aa, küçücük de fırçası var. Bakın arkadaşlar, minyatür bir fırça, çok küçük.
Miyata.
Evet, çok güzelmiş.
Bakın kutusu da var.
O da simli.
Şimdi.
Evet, bunu kapatalım.
Arkadaşlar ne yapacağım?
Hayır, <laughs> öyle sürülmez. Şunu süreceksin.
<laughs>
<laughs> Nazlı çok komiksin. Evet, kapat bakalım Nazlı.
Alt katını açalım.
Kapat, kapatmadın, dur. Dökülecek şimdi.
Alt katını açalım dedim.
Büyük yerini açıyorsun şimdi. Tamam, aç bakalım. Orası simli değil. Simsiz. Sen kime gülüyorsun oradan Nazlı?
Babama.
<laughs> Baban orada oturuyor, seni güldürüyor. Şimdi babasıyla da bayramlaşacak Nazlı. İlk defa bayramlaşıyor. Çünkü geçen sene küçücüktü. Unuttu onları. Evet, onu da sürdün.
Çok güzel sürüyorsun Nazlış. Ben de sürebilir miyim?
Hayır.
Çocuk eşyalarından.
Hayır. Hmm.
Ama farın da çok güzel olmuş ya. Bu arada mavisi de vardı ama Nazlı pembe istedi. Değil mi? Tamam. Başka çantanda neler var?
Bakın.
Ojelerin çok güzel. Evet. Başka neyin var?
Babam beni güldürüyor gene.
Baban seni mi güldürüyor? Şimdi babanla bayramlaşacaksın, tamam mı?
Geldi. Evet.
Tamam. Hadi bakalım.
Gözünü.
Kapattık gözlerimizi arkadaşlar. Hepimiz kapatalım.
Sen kapatmadın.
Kapattım.
Açık.
Aa, bu ne? Buna bakalım. Mantar şeklinde bir ruj. Tamam.
Bizim boyamada çalışıyor gene.
<laughs> Ses geldi değil mi? Hadi başka ne var?
Gözümüzü kapat.
Kapattık ya. Hadi çabuk ol. Merak ediyoruz. Bu çanta da küçücük ama içinden çık çık bitmiyor.
Çek.
Hadi.
Gözümüzü kapat.
Kapattım.
Açık.
Aa, şeker. Bayram şekeri. Tamam, şimdi babana kolonya ile şeker tut, sonra da elini öp. Bayram harçlığını kap, tamam mı? Bayram harçlığına da sana ne alalım?
Ancak.
Oyuncak alalım, tamam. Şimdi ben bayram kolonyasıyla şekerini getiriyorum Nazlı.
Hmm.
Hazır mısın? Bekle beni. Şekerleri getirdim. Hadi bakalım, ilk önce kolonya tut.
Yeah.
Kolonyayı da vereyim sana.
Şunu da koyayım.
Tamam.
Güzel.
Hadi kolonyayı tut önce.
Şimdi tutacağım.
Çantanı çıkar. Yardım etmemi ister misin? Nazlı tut bakalım kolonyayı. Hadi kolonyanı tut anneciğim. Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Bir de şekeri.
Çikolatam nerede?
Allah. Allah.
Şimdi Beril Ayşe gelecek, onları da tutacağız, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar biz bir de Beril Ayşe'ye sürpriz aldık. Onları da gösterelim size. Aa Naz, ne yapıyorsun? Hayır, öyle şeyle tutacaksın. Şekerlikle tutacaksın. Belki üç tane alacak, belki dört tane alacak baban.
Hadi ver.
Nazlı şekerlikle tutmuyor arkadaşlar. Babası <laughs> hepsini alır diye. Nazlı eliyle veriyor. Ama misafirlere öyle yapılmaz, tamam mı? Babana öyle yaptın. Misafirlere yapılmaz. Hadi şimdi babanın elini öp. Harçlığını kap.
Tamam.
Hadi, hadi bekliyorum seni.
Nasıl yapacağım?
<laughs> Rujun gitmez.
Yüzüm gider.
Gel. <laughs> Ben sana bir daha ruj sürerim. Tamam mı? Hadi öp. Öp anneciğim. Evet, öp.
Hadi.
Alnına koy sonra.
Evet.
Evet, alnına koyacaksın bir de.
Hadi. Hadi.
Öp.
Ha?
E, aferin.
Tamam. Harçlık vereceğim, gel. Gel harçlık ver bana.
Şimdi, şimdi bayram harçlığını alacaksın. Sonra da benim elimi öpeceksin, tamam mı?
Ya ama ben çok az çikolata aldığım için yani bayram harçlığı da biraz biraz küçük.
Ya insan olmaz öyle. Hayır.
Bayram harçlığı yeter bu kadar bence.
Nazlı, o çok küçük bir para. O olmaz de.
Büyük para iste. Oyuncak alacağım de. Hadi.
Ben küçük aldım.
Görüyor musun İhsan? Çocuğun beş lirayla yetindi. Nazlı. Nazlı bence bir daha öp babanı, bir daha para al. O parayla çünkü hiçbir oyuncak alınmaz.
Kırengı.
Kolonya bir daha mı sıkacaksın?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım. Kolonyayı döktü. Tamam koy şimdi, yeterli. Şimdi öp hadi babanın eline. Küçük para verme de. Söyle, oyuncak parası ver de. Elini öp. Elini öp babanın.
Tamam.
Rujlarım gidecek diyor, korkuyor ama yeniden süreceğiz.
E çikolata nerede? Çikolata alamadım.
Çikolata da tut.
Bir tane istemem ben ama. Bir tane yetmiyor bana çikolata.
Ya İhsan sen de tamam, yazık çocuğu <laughs> şey yapma yani. Hadi Nazlı.
Mavi.
Üç tane mavi verdin, aferin sana.
O iyi.
Tamam. Harçlığını iste şimdi.
Harçlığı biraz artırabilirim. Üç tane yeter.
Evet İhsan bütün çikolataları mı verecek sana? Baksana çocuk bir sürü çikolata verdi. Değil mi aşkım?
Evet.
Evet. Şimdi oyuncak parası iste.
Evet. O büyük.
Oo, büyük para verdi.
Büyük.
Evet. Tamam.
Büyük.
Evet, ona ne alacaksın?
Ama ben büyük oyuncak.
Arkadaşlar şimdi Nazlı'ya e, kuzenleri gelecek. Beril'le Ayşe gelecek. Elizan gelecek. Nazlı, onlara aldığımız hediyeyi gösterelim mi? Hadi gel. Nazlı hadi göster bakalım. Ama bunlar hediye paketli. İçinde ne olduğunu ben söyleyeyim mi? Nazlı'yla e, Nazlı'ya biz baloncuk tabancası almıştık. Ayşe ile Beril de çok istemişti.
Mavi.
Biz de onlara böyle hediye aldık. Hediye paketi yaptırdık.
Bu da mor.
Şimdi evet, ikisi geldiğinde hediye edeceğiz. Çok mutlu olacaklar Nazlı.
Şunu da göster.
Evet, baloncuk tabancası istemişlerdi. Bayram harçlığı yerine biz de böyle bir hediye düşündük.
Bakın. Bakın.
Ama çok mutlu olacaklar bence. Çok istemişlerdi. Hatta göstereyim arkadaşlar size Nazlı'nın baloncuk tabancasını. Nerede Nazlıcığım?
İsterseniz benimkini göstereyim.
Evet, oyuncak çekmecenden bu.
Güzel.
Böyle bir baloncuk tabancası arkadaşlar.
Ya ben sıkacağım.
Bunun suyu bitmiş.
Ben, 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 ben.
Suyu mu bitmiş? Bir dakika. Tam sen sık da neden köpürcük gelmiyor? Ha, şimdi geldi. Evet, böyle bir baloncuk tabancası aldık arkadaşlar. Ayşe ile Beril'e. Nazlı hadi arkadaşlara tekrar iyi bayramlar diyelim.
Görüntüyü hemen kapatayım.
Videomuzu kapatalım.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, mutlu bayramlar. Görüşmek üzere.
Mutlu bayramlar.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.